Merhabalar, Şaban Gül ben, harita mühendisiyim. 2010 yılında 19 Mayıs Üniversitesi Harita Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Aksaray Üniversitesi'nde yüksek lisans yaptım. Askerliğimi 2015 yılında tamamladım. Aktif araç kullanabilmekte ve seyahat engelim bulunmamaktadır. Bu zamana kadar parçası olduğum projelerin başlangıcından sonuna kadar kamulaştırma ve mülkiyet konularına hakim olarak 12 yılı aşkın süredir bu sektörde çalışmaktayım. Proje sürecinde projelerin yürütülmesi ve sonuçlandırılması, projede çalışma arkadaşlarıma gerekli eğitimin verilmesi ve çalışma ekibimizle projenin hızlı ve kaliteli bir şekilde yürütülmesi için proje metodolojisinin oluşturulması ve uygulanması, gerekirse projeyi hızlandırılacak makro ve modüllerin tarafından yazılması ile en etkin biçimde projelerin sonuçlandırılması temel hedefimdir. Sektörde uzun yılların verdiği deneyim ile projenin teknik, idari ve mevzuat açıdan kaliteli ve hızlı bir çözüm üretmek üzerine bir mesleki deneyimi edindim. Bu süreçte tamamen tarafından yazılmış mühendislik çözüm ve yöntemleri ile proje yönetimini en etkin biçimde yürütülmesini hedefledim ve daha iyisini yapmak için uğraşım devam etmektedir. Günümüze kadar binlerce kilometre kamulaştırma işinde, yüzbinlerce parselde kadastro güncelleme işinde, yüzlerce köy veya mahallede orman 2B çalışmaları başta olmak üzere coğrafi bilgi sistemi, imar uygulamaları, arazi ölçümleri gibi alanda çalıştım. Türkiye'nin en büyük kamulaştırma işi olan Karayolları Genel Müdürlüğü tarafından ihale edilmiş, Karayolları 4. Bölge Müdürlüğü tarafından yürütülen yaklaşık 666 kilometrelik kamulaştırma plan üretimi ve arşivlenmesi işinde kamulaştırma müdürü pozisyonunda çalıştım. Diğer ayrıntılı bilgilere ve yapılan işler listesine internet sitem olan www.sabangul.com.tr adresindeki özgeçmiş sekmesinden inceleyebilirsiniz. Saygılar.